Ankara'da beş kişi genç bir adamı boş araziye götürüp feci şekilde darbetti. İşkenceyi görüntüleyip sosyal medyada yayınladılar. Görüntüler üzerine polis peşlerine düştü.
Yapma. Öleceğim ne olur öleceğim. Ağlama. Öleceğim ne olur.
Yerlerde sürüklediler, dakikalarca darp ettiler. O anları bir de sosyal medyada paylaştılar.
Arkanızda kim var oğlum sizin? Arkanızdakiler.
İnsanlık dışı görüntüler Ankara Sincan'da yaşandı. sekiz Ağustos'ta bir genç beş kişi tarafından boş araziye götürülerek acımasızca dövüldü.
Çok kötü ne olur yapma. Öleceğim ne olur öleceğim. Ağlama. Öleceğim ne olur.
Saldırganlar genci tekme ve yumruklarla dakikalarca darp etti. O anları sosyal medya hesaplarından paylaştılar.
Çok kötü ne olur yapma. Öleceğim ne olur öleceğim. Ağlama. Öleceğim ne olur.
Saldırıya uğrayan genç şikayetçi oldu. Polis saldırganlardan dördünü yakaladı. Olayın firari zanlısı her yerde aranıyor.
Yemin ederim ben seni kardeşim bildim. Ekmek çarpsın öyle bir şey demedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.